Yayınlanma tarihinin üzerinden bir sene geçtikten sonra kötü hatırladığım ancak gerçekten kötü müydü acaba diye merak ettiğim Rings of Power dizisini tekrardan izlemeye karar verdim. Evet arkadaşlar, kötüydü. Tamam, kötüydü. Peki temel sebebi neydi bunun? İşte bu videoda kendimce bu sebepleri açıklamaya çalışacağım. Bence bu dizinin en büyük sorunu yazarlarla alakalıydı. Ellerinde çok güçlü bir hikaye olmasına rağmen yazar ekibi biz bundan iyisini yaparız demiş gibi duruyor. Galadriel'e yüklenen intikam hırsı, Sauron'un anlamsız şekilde Galadriel'e aşkı, yeni bir Gandalf yaratma çabaları, siyahi elfimiz Arondir'e Bronwyn'in aşkı ve daha nicesi. Hani hepimizin çevresinde vardır ya, internetten aldığınız dolabı kurması için çağırdığınız ancak kurulum şemasına bakmayıp yapmaya çalışan arkadaşımız. Evet, gün sonunda dolap yapılmış olur ama kapılar yamuk, raflar sıkıntılı, dolap ayakları sallanır hani. İşte yazar ekibi tam olarak bunu yapmış. Evet, gün sonunda Orta Dünya'da geçen bir hikayemiz var. Ancak bu Orta Dünya, Tolkien'in bize sunduğu Orta Dünya değil. Bence ikinci en büyük sorunlardan biri oyuncu seçimiyle alakalıydı. Bütün hikayenin ana merkezinde olan Galadriel, oyunculuk olarak bütün sezon sınıfta kaldı. Tabi böyle düşünmemize sebep olan güzeller güzeli Cate Blanchett hanımefendinin de muhteşem oyunculuğu. Dediğim gibi, Galadriel'e yüklenen anlamsız intikam hırsı bizi bildiğimiz Galadriel'den çok uzaklaştırıyor. Şimdi denilebilir, elimizdeki Galadriel daha genç, 3. çağdaki Galadriel ile kıyaslamamak lazım. Ancak 2. çağdaki Galadriel de Valinor'da ağaçların ışığını görmüş, akraba katliamına şahit olmuş. Yine de Orta Dünya'da kendi hükmedeceği toprakların hayaliyle kuzeyin o buzlu dağlarından geçmiş. Orta Dünya'ya geldiğinde Maya Melian'dan eğitim almış. Anlatabiliyor muyum? Yani elimizdeki Galadriel çok daha olgun olması gereken bir Galadriel'ken karşımızda o intikam hırsıyla deli divane olmuş, Sauron'un peşinden koşan, onu öldürmeye çalışan bir Galadriel var. Ve bu da doğal olarak bütün o Galadriel üzerinde kurduğumuz beklentileri ve hikaye üzerinde anlatılan Galadriel'i bize çok farklı bir şekilde sunuyor. Ve bu da biz izleyicilerin doğal olarak tepkisini çekiyor. Yani Galadriel öyle bir noktada ki burnunun ucundaki o yaşanan olayı bile fark edemeyecek kadar gözü o intikam hırsıyla kör olmuş durumda. Her neyse.
Sauron'un hikayesinin de değiştirilmesi en başta bahsettiğimiz biz daha iyisini yaparız diyen yazar ekibinin ortaya çıkarttığı garabetlerden biri. Sauron'un Numenor'a gelişi hikayesinin değiştirilmesi, Yüzüklerin yapılış hikayesinin değiştirilmesi, Celebrimbor ile Sauron'un birlikte önce 9'lar sonra da 7'leri yapması gerekirken hikayeden bu kısmın tamamen çıkartılması ve 3 elf yüzüğünün hikayesine kısa yoldan geçiş yapılması. Doğu'da zaten güçlü bir kültü olması gereken Sauron'un insan formunda vaat edilen prens olarak çıka gelmesi. Bunların hepsi hikayeyi baştan sona değiştiren şeyler. Elinde Sauron gibi kötü bir karakter varken, buna yoğunlaşman gerekirken, Sauron'un Orta Dünya'ya düzen getirmek isteyen idealist biri olarak resmedilmesi ve ana kötü olarak elfken orka dönüşememiş Adar karakterinin yaratılması, bunlar özellikle benim gibi Orta Dünya'ya büyük sevgi besleyen koca bir topluluğun bu diziyi beğenmemesine ana etmenler arasında yer aldı. Kendi Gandalf'larını yaratma çabaları, Orta Dünya'da at olmaması, Güneylilerin köyünde orklara karşı yapılan savunma, Numenor hikayesinin değiştirilmesi, eleştirilecek o kadar çok şey var ki. Her neyse. Peki, bu dizide hiç mi güzel bir şey yok? Dizinin oyuncu kadrosu açıklandığında en çok eleştiriyi alan siyahi elfimiz Arondir, belki de dizideki en iyi oyunculardan biriydi. Tatlı bir Legolas havası vardı. Celebrimbor'un tutkusu gerçekten güzel yansıtılmıştı. Çünkü Celebrimbor gerçekten de dedesi, Silmarillerin yapımcısı Feanor gibi mükemmel bir demirci olmak ve çağlar boyu konuşulacak eserler yapmak için yanıp tutuşan birisiydi. Özellikle Feanor'un çekicine bakarken söyledikleri Celebrimbor'un tutkusunu gerçekten bize yansıtıyor. Khazad-dûm ve cüceler genel olarak çok iyiydi. Durin'in Elrond ile sohbetleri, dostu için babasına karşı gelmesi, bunlar gerçekten çok güzel detaylardı. Hobbitler de genel hikayede çok güzel bir yere sahipti. Belki de izlerken en çok eğlendiğim kısımlar Hobbitlerin olduğu anlar oldu.
Ancak bu saydığım şeyler dizinin ilk sezonunu iyi bir noktaya getirmiyor. Bütün o kötü şeylerin yanında sönük bir şekilde kalıyor. Sezon finalinden sonra Amazon da yapılan eleştirilerin farkında olduğunu ve ikinci sezonda bunları toparlamaya çalışacağını belirtti. Ancak toparlamaya çalışmaktansa diziyi sil baştan yeniden başlamak bence çok daha sağlıklı olacak gibi duruyor. Bu kadar eleştirinin ardından ikinci sezon çıktığında yine de izleyeceğimi biliyorum. Bu da benim ayıbım.